Arkadaşlar, Kuzeyege Haber'den merhaba. Ee, bir röportaj haber için buradayız. Karşımızda dünya tatlısı bir genç kızımız var. Ee, kendini bir tanısın önce.
Tamam. Eee, ismim Dilara Kara, yirmi sekiz yaşındayım. Aliağa'da yaşıyorum. Kimya mezunuyum. Bu kadar.
Ne maksatla buradayız peki?
Emm, eee, ben, emm, İspanya'da yaşayan lösemili bir çocuk için ilik donörü oldum.
Dilara. Hı hı.
Eee, şimdi çoğu insan, eee, sanki böyle korkulacak bir şeymiş gibi böyle, eee, çekiniyor bu durumdan. Hani, eee, şeymiş gibi, zarar görecekmiş gibi.
Hı hı.
Hani ben, eee, şimdi bunu tecrübe etmiş birisi olarak <chuckles> Yok, acı yoktu gerçekten.
Acı var mıydı acı? Acı vardır mutlaka değil mi? Yok muydu? Gerçekten hiç acı, acı duymadın mı?
Gerçekten ben bile acır diye bekliyordum, o acıyı göze alarak, eee, gittim ama hani ben bile, eee, şey yapmışım yani kendim, eee, korkmuşum.
Hı hı.
Hani acı kesin olur ama hani göze aldım düşüncesiyle gittim.
Anladım. Anladım. Nasıl oldu bu temas peki?
Dı baştan, eee, anlatayım. Ben burada, eee, şimdi bu röportajın sebebi, eee, korkulacak bir şey olmadığını, eee, insanlara aktarmak ve daha fazla, eee, donör olmasını sağlamak.
Hı hı. Heh.
Çünkü hani, eee, zor bulunan bir şey, eee, sonuçta.
Tamam.
Hani böyle normal kan bağışı gibi de değil hani böyle hani, eee, çünkü bir ülkede bulunamıyor, dünya çapında aratılıyor ki benim, eee, donör ver şey, ilik verdiğim çocuk İspanya'da yaşıyor.
Doğru, doğru. Hı hı.
Yani evet, İspanyol.
İspanyol mu kendisi yoksa İspanyol. Hı.
Eee, işte ben, eee, süreçten, eee, baş nasıl karar verdim, eee, nasıl oldu ondan başlayayım.
Hı hı.
Eee, Aliağalı kardeşimiz, eee, Mengü Güney, eee, biliyorsundur belki.
Tamam.
Onun için bir, eee, kök hücre, eee, bağışı kampanyası başlatılmıştı.
Hı hı. Tamam.
Abisi de benim arkadaşımdı. Eee, o süreçte zaten hani birçok Aliağalı da, eee, bağı şey, bağışta bulunmuştu donör adayı olmak için.
Hı hı.
Ben o süreçte, eee, fırsat bulup da gidip, eee, istedim yani, eee, bağışçı olmayı. O zaman düş o bir aklıma geldi hani yapmak bunu. Eee, ama gidip de fırsat bulup yapamadım bunu. Sonra rüyama girmeye başladı. Eee, şey, eee, o zamanlar böyle, eee, küçük araçlar almıyordu kök hücreyi. Eee, Bayraklı'da, eee, Kızılay Kan Merkezi var.
Hı hı.
Oraya gitmek gerekiyordu. Ben, eee, rüyamda böyle kendimi, eee, Bayraklı'ya Kızılay Kan Merkezi'ne giderken gördüm.
Çok enteresan.
Bu evet, gerçekten enteresan. Üç kere falan, eee, gördüm bu rüyayı, eee, ve etkilendim.
Hı hı.
Hani dedim hani ya bu Mengü'ye tutacak ya da bir başka çocuğa tutacak.
Hı hı.
Hani öyle hissettim.
Hı hı.
Belki, eee, benim de korkularım vardı.
Hı hı.
Hani belki, eee, bu rüyalar benim o korkularımı yenmemi sağladı. Ben bu süreçte hani vermeden önce bir araştırdım. Bu işlemler nasıl yapılıyor? Hani bir zararı var mı falan.
Hı hı.
Eee, iyice bir düşündükten sonra, e, tabii şey rüyamda da çok fazla görünce dedim kesin birine tutacak. Yani, eee, şey yaptım, eee, karar verdim ve, eee, gidip örnek verdim.
Hı hı.
Eee, Kasım iki bin on sekizde.
Hı.
Eee, şimdi bunda en önemli şey, eee, vazgeçmemek gerekiyor. Hani, bir karar ben bir kararı verdiysem, hani, eee, vazgeçmemek, hani, biriyle tuttuğu zaman, hani, en başından vermemek, hani, korkuyorsak bir şeyden.
Vazgeçme gibi bir durumun var mı? iki bin on sekizde vermişsin çünkü.
Var. Son dakikaya kadar var yani.
Vazgeçebiliyorsun.
Evet, son dakikaya kadar hatta, yani, eee, vazgeçebiliyorsun.
Anladım.
Bence burada en önemli şey, eee, vazgeçmemek. Hani, bir korkumuz, bir çekincemiz varsa en başından vermemek çünkü o, eee, ailelere haber gidiyor. Yani bir, eee, donör Evet, bir donör bulundu diyor.
Doğru, doğru. Hayal kırıklığına uğratmamak lazım insanları, yıkıma uğratmamak lazım.
Aynen öyle. Hani, onlar bir seviniyorlar. Bir de sonraki süreçte son, eee, raddede vazgeçerseniz de şöyle bir durum oluyor.
Hı hı.
Şimdi bu hasta nakil olmadan önce, eee, hastaneye yatıyor ve ağır kemoterapiler almaya başlıyor. Eğer son dakika vazgeçerseniz, eee, çocuğun ölümüne ya da çocuk ya da yetişkinde de olabiliyor tabii, eee, ölümüne sebep olabiliyorsunuz, hani.
Tabii tabii tabii.
Eee, öyle bir riski var, eee, şey için, çocuk için ya da çocuk diyorum, <chuckles> çocuk olduğu için, hasta için diyeyim. Eee, öyle bir riski var. Hani, o yüzden bence vazgeçmemek gerekiyor. Yani eğer, eee, bağışta bulunduysak da en önemli şey o.
Hı hı hı. Sonra İspanya'dan haber geldi.
Şöyle Heh, dur.
Orayı anlat.
Eee, sonra, eee, geçen sene bana haber gel eee, haber geldi. Eee, işte, eee, Kızılay'dan aradılar. Eee, bir birini bir çocuğa tuttuğunu, lösemili bir çocuğa benimle görüşmek istediklerini söylediler. Tabii ben bunu öncelikle ailemle paylaştım.
Hı hı.
Eee, babam, eee, karşı çıktı. O da kötü niyetinden değil, bana zarar gelir diye korktuğu için.
Hı hı.
Annem de, hani, eee, eee, "Ben de geleyim seninle görüşmeye." dedi.
Bağışçı olduğundan haberi yok muydu peki daha önce?
Vardı aslında. Ablam da ablam da olmuştu.
Babanın vardı. Hı hı.
Hatta annem de olmak istedi. Yaş sınırı var.
Hı hı.
Bu arada o konuda da bilgi vereyim.
Anladım. Hı hı.
Eee, on sekiz el eee, elli beş yaş arası kronik bir rahatsızlığın olmayacak, devamlı ilaç kullanmanı gerektiren.
Hı hı hı.
Eee, bir de elli kilonun üstünde olman gerekiyor.
Üstünde. Anladım.
Yani kriterleri bu kadar.
Hı.
Eee, şimdi, eee, ön siz, eee, iki tüp, üç tüp sanırım, üç tüp kan veriyorsunuz form doldurup Kızılay'a. Ondan sonra eğer, eee, birini tutarsa sadece arıyorlar sizi.
Anladım.
Tutmadı belki, yani elli beş yaşına kadar o, eee, kanlar saklanıyor.
Hı hı.
Yani tutmazsa aranmıyor.
Sadece kan almıyorlar değil mi? Vermeye gittiğin zaman yani bel kemiğine girip oradan ilik mi alıyorlar?
Hayır. Hah, onu anlatacağım işte.
Orayı da anlatın kısaca. He.
Oralar, eee, korkunç. Şimdi o yüzden baştan ben hikâyemi anlatayım.
Hı hı.
Eee, genelde çünkü insanlar belden, eee, iğneyle girilip alındığını zannediliyor.
Hı hı.
O genelde korkunç geliyor insanlara.
Hı hı.
Şimdi, eee, bana, eee, geçen sene telefon geldi. İşte, annemle gittik. Annem de "Ben de geleyim." dedi. Ben de annem gelsin içi rahat etsin, soracağı soru varsa sorsun diye beraber gittik. Tabii o zaman pandemi, böyle, şeyin, parkın ortasında oturmuşuz Kızılay görevlileriyle. Bana anlatıyorlar işte.
Eee, on yaşında İspanya'da yaşıyormuş. Erkek, lösemi hastası bir çocukmuş. Eee, yüzde yüz uyumumuz varmış çocukla.
Hı hı.
İşte, bana, eee, süreci anlattılar. Önce, eee, kabul ediyorsanız eğer tekrar sizden, eee, birkaç tüp kan alıyorlar. Bu kanlar tekrar analize giriyor.
Hı hı.
Tekrar o uyumu görürlerse, eee, sizi sağlık kontrolüne çağırıyorlar. Önce baştan aşağı böyle check-up gibi bir sağlık kontrolünden geçiyorsunuz. Donör olmanıza engel bir sağlık durumunuz var mı diye. Çünkü sizin hayatınızı da riske atmak istemiyorlar.
Tabii tabii. Hı hı.
Eee, sonra sağlık kontrolünden geçtikten sonra size tarihler veriyorlar. Eee, işte, emm, donör şey, eee, toplama gününden, ilik toplama gününden beş gün önce aşıya başlıyorsunuz. İki doz günde. Eee, bu aşılar, eee, vücudu, iii, ilik üretmesi için uyarıyor.
Hı hı.
Bu ve aynı zamanda kana karışması için uyarıyor. Tabii bir şey, eee, bu sağlık kontrolünde bir damar muayenesinden de geçiyorsunuz. Eee, belden değil de damardan kan yoluyla tercih ediliyor daha çok. Çok istisnai durumlarda, eee, belden anesteziyle de alınabiliyor ama genellikle tercih edilen yöntem, eee, bel değil, damardan.
Anladım. Da damardan.
Norm damardan normal kan verir gibi.
Normal kan verir gibi. O zaman
Bir kol evet, bir kolunuzdan, eee, öncelikle beş gün aşıyı vuruyorsunuz.
Hı hı.
Bu aşı kana karışmasını sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hem çoğaltıyor. Eee, bu aşılar da sadece, eee, şey, eee, bel ağrısı falan yapıyor. O da, hani, ilik üretildiği için.
Anladım. Anladım.
Öyle bir şeyliği yok, öyle rahatsız edici.
Hı hı. Yani korkulacak bir şey yok diyorsun değil mi?
Ha, korkulacak bir şey yok. Evet, ben bunları öyle, eee, anlatmak istedim.
Yani. Hı hı.
Eee, işte, bir ağrı oluyor sadece ama o da, eee, hani, hayatınızı etkileyecek bir şey değil.
Hı hı.
Bu arada zaten o beş gün, hani, çalışıyorsanız çalışabilirsiniz de. Sadece beşinci gün toplama, eee, günü olduğu için, hani, bazı insanlar mesela vaktim yok diyor. Zaten sadece toplama günü, eee, hastanede olmanız gerekiyor tüm gün.
Hı hı.
E, onda da, eee, Sağlık Bakanlığı'ndan izinli oluyorsunuz.
Hastaya peki verdiler mi?
Heh, evet, benimkini ben, eee, buraya gelmeden önce aradım.
Ee,
Eee, vermişler.
ne zaman vermişler?
Onu o kadarı hakkında bilgim yok, eee, ama benim zaten, eee, toplandıktan sonra kırk sekiz saat içinde veriliyor.
Bilmiyorum. Anladım. Verilmesi gerekiyor.
Evet, verilmesi gerekiyor işte.
Anladım. Anladım.
Sonra benim şöyle, geçen sene arandım, nasıl şimdi verdim? O kısmını anlatayım. Eee, sonra, eee, iki aya çıkar dediler kan sonuçları. Ben bekledim. Bu arada bana telefon geldiği gece ben ağladım. Yani çok sevindim, eee, çünkü, ııı, öyle bir şey olduğu için.
Bir insanın hayatını kurtaracak olmana tabii.
Evet, insanın hayatını yani, eee Evet, on yaşında.
on yaşında bir çocuk üstelik.
Yani bilmiyordum da yaşını falan başta telefonda bilmiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ağladım. Hani, bir de çocukken de bana da, eee, kan kanseri teşhisi konmuş ama ya sonradan yanlış teşhis olduğu ortaya çıkmış. Annemler bana büyüyünce anlattılar. Hani, şimdi bana ne bileyim vazgeç diyenler oldu ama, hani, o çocuk ben olabilirdim.
Hı hı.
Benim çocuğum olabilir.
Tabii.
Eee, bir, eee, ne bileyim bir yakınım olabilir. Hani, ben bunun vebaliyle yaşayamam. Hani, sonuçta, eee, normal kan bağışı değil bu.
Doğru.
Sizden başka şansı yok o çocuğun.
Tabii. Tabii.
O yüzden, eee, işte, ağladım falan böyle ilk gittiğimde. Sonradan, eee, iki ay sonra, eee, haber bekledim ben, gelmedi haber. Ben bu sefer aradım onları. Çocuğun, eee, başka bir donörden, yine Türkiye'den başka bir donörden nakil olduğunu öğrendim.
Hı hı.
İşte, eee, tabii çok üzüldüm. Ben çok böyle heves etmiştim, eee, o çocuğun hayatını kurtaracağım diye.
Hı hı. Hı hı.
Sonradan, eee, tekrar, eee, sizinle bir, eee, aynı hasta için iletişime geçilebilir, hani, dediler.
Hı hı hı.
Ama ben dedim, hani, inşallah iyileşir, inşallah bana ihtiyaç kalmaz dedim. Bu arada da, eee, başka bir arkadaşım, bir arkadaşım lösemiye yakalandı. Eee, onun da yaşadığı sürece nakil sonrası o hemen, eee, donör buldu ama, hani, onunla da onunla da ben bu süreçte, eee, bir, eee, lösemi hastasının nakil sonrası sürecine şahit oldum. İşte, çok ağır kemoterapiler veriyorlar hastanede öncesinde. Sonradan nakil oluyor. Sonra onların böyle altı ayları, ilk altı ayları çok kritik. Eee, tecrit hayatı yaşıyorlar, böyle bir odada kapalı, her şey yasak, işte, ımm, şey olabiliyor. İii, şimdi ilik veriliyor belki ama o hemen onu iyileştirmiyor. Vücut reddedebiliyor. İlik savaşı, eee, ilik savaşı oluyormuş işte.
Tabii tabii. Tabii öyle bir şey var. Bağışıklık sistemini tamamen baskılıyorlar ki bağışıklık sistemi reddetmesin iyiliği.
Evet, evet. E, burada ilaçlar veriliyor bu, ııı, ilik savaşı olmasın diye.
Hı hı.
O ilaçlar, eee, şey, mide bulantısı falan yapıyor falan.
Hı hı.
Yani çok zor bir süreç, eee, sonrası da. Yani onunla, eee, sonraki sürece de şahit oldum. Hani, ben o çocuğun, eee, tekrar o böyle bir şey yaşamasını da istemem. Hani, beni inşallah tekrar aramazlar aynı çocuk için dedim ama bir sene sonra aynı çocuk için tekrar Kızılay benimle iletişime geçti.
Aradılar.
İlik tutmamış. Bu sefer Sağlık Bakanlığı benden talep ediyormuş.
Hı hı.
Tekrar, işte, bana tarihler verdiler. Sağlık kontrolü, aşılar, ilik nak ih ne toplama günü falan işte. Sonradan sağlık kontrolüne geçtim. Oradan çok şükür bir rahatsızlığım çıkmadı. Ufak bir demir eksikliği çıktı. Onunla da bir serum verdiler.
Anladım. Çocuğun resmini gördün mü? İsmini söylediler mi sana?
Eh, o kısımlarına da geleceğim.
Var mı bilgi? Hı.
Eee, bazı kötü niyetli insanlar olabileceği için bu bilgileri gizli tutuyorlar. Çünkü para isteyenler olabiliyor.
Bağışçıdan da mı gizli tutuyorlar? Bağışçıdan mı saklıyorlar?
Bağış şimdi ben tabii ben para isteyebilirim. Ben sana veririm i ilik ama para karşılığı diyebilirim diye bu bilgileri gizli tutuyorlar.
Anladım. Tabii tabii anladım. Doğru. Doğru. Doğru.
Bir sene sonra mektup yazabiliyorsunuz. iki sene sonra eğer iki taraf da isterse bir araya gelebiliyorsunuz. Eee, a şeyle, hastayla, hasta ve donör ama tabii iki tarafın da istemesi gerekiyor bunun için. Bu bilgiler gizli tutuluyor. Yani ben yaşını bile yeni öğrendim, öyle söyleyeyim.
Ya iki gün olduğu için daha bu iyilik ona e, ona nakledildi. E, Daha henüz yani ne olduğuna dair, sağlığına dair bir bilgi alma imkan yok.
Şimdi bilgim yok. Evet, eee, bir de, hani, yurt dışı olduğu için daha da, eee, iletişim şey, eee, sıkıntılı oluyor.
Hı hı. Hı hı hı.
İşte, sonra başka senin sormak istediğin bir şey?
Yok, her şeyi anlattın zaten.
<chuckles>
Çok iyi bir şey yaptın. Çok tebrik ediyorum seni gerçekten.
Yani bu ulvi bir duygudur, yüce bir duygudur bu. Bir insanın hayatına dokunmak, onu kurtarmak, on yaşındaki bir çocuğun. Hayırlı olsun kızım. Çok iyi bir şey yapmışsın.
Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, yani daha birçok, eee, donör bekleyen hasta var.
Çok iyi bir şey yapmışsın. Hı hı.
Başta Aliağa'mızda.
Hı hı.
Mengü hâlâ, eee, donör bulamadı yani.
Hı hı. Bir çağrı yap o zaman insanlara buradan.
Evet, ben çağrı yapayım. Mesela, eee, Öykü Ören'i de biliyorsunuz.
Hı hı, biliyorum.
O da, eee, bulunamadı ona da, hani, eee, anne babasına nakil oldu.
Hı hı.
Hani, ben buradan, hani, insanlara korkulacak bir şey olmadığını, bakın iki gün oldu. Zaten, hani, sizi yatırmıyorlar bile hastaneye.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Benim bu arada işlem, eee, iki ile dört saat arasında sürüyor.
Hı hı.
Uzayabiliyor istisnai durumlarda. Benim iki saat sürdü. Herhangi bir, eee, şey olmuyor, yan etkisi olmuyor. Eee, hemen taburcu ediyorlar zaten, yatış olmuyor. Eee, şey, eee, sonra bir herhangi bir şeyim yok. Eee, ben mesela uzun süre kolumda iğne olması beni rahatsız ediyordu.
Hı hı.
Kolumda herhangi bir şey hissetmedim.
Hı hı.
Sadece hâlâ bel ağrım var. Bu da iki güne geçer dediler zaten. Bugün azaldı, yarına muhtemelen geçer.
Hı.
Hani, korkulacak bir şey değil. Eee, insanlar, hani, boşuna korkmasın diye. Eee, başta, eee, ben şimdi onun için verdiğim için başta, hani, hâlâ çünkü, eee, donör arıyorlar. Başta Aliağa'mızın, eee, daki Mengü kardeşimiz için ve diğer bütün, eee, dünyadaki diyeyim, eee, ilik bekleyen, eee, hastalar için ben herkesten, eee, böyle, eee, korkmayıp bağışçı olmalarını bekliyorum.
Bağışçı olmalarını istiyorsun. Teşekkür ederim kızım, sağ olasın.
Rica ederim.